Telefonlar da yanınızdayken bir baksak Instagram'da geçirdiğiniz süreye.
Benim.
Ya telefonum bana nasıl süre koyabilir ya? Ne münasebet.
Telefonun değil de kendin kendine.
Benimki artık uyarı vermiyor ve çok az duyuyorum.
Birisiyle toplantı yapacağız. Öncesinde bir yarım saat stalkluyorum. Microsoft'la görsel tasarım.
Almaz işime yarar.
Bravo.
Çabuk gelin falan diye böyle.
<laughs> Müdürlük.
<laughs> Herkese merhaba, ben Çağrı.
Ben Ülkem.
Ben Gizem.
Gündemden meseleleri kendimize göre yorumladığımız Bize Göre adlı programımıza hoş geldiniz. Kamera arkasından Meylin ve Soner var.
Merhaba.
Merhabalar.
Yine bize kesin yapay zekalı sorularla <laughs> karıştırıp başlıyorum. Meta Instagram'da geçirilen zamanın arttığını açıklamış.
Geçen günlerde Meta bir toplantı yapıyor. Bunun sonrasında da basında da açıklamalarda bulunuyorlar epeyce uzun. Mark Zuckerberg, Reels'ı yayına aldıklarından bu yana yapay zeka destekli öneriler sayesinde Instagram'da geçirilen toplam zamanın %24 arttığını açıklamış.
Ben olsam saklardım bunu yalnız. Çok, çok iyi bir şey mi diye mi açıkladı, ne diye açıkladı?
Evet, yani başardık gibisinden açıklamış.
Bunu gitsin yatırımcılara anlatsın.
Ne düşünüyorsunuz?
<laughs>
Instagram'da geçirdiğiniz zaman subjektif olarak da arttı mı?
Evet ve telefonlar da yanınızdayken bir baksak Instagram'da geçirdiğiniz süreye.
Siz başlayın.
Bakarım ben bir taraftan.
Dın dın dın.
Gizem başlasın.
Benim bir saatlik limitim var bu arada.
Benim de var ama uyuyor musun?
15, 15, 15, en sonunda elim yoruluyor.
<laughs> Aynen.
Bugünlük unut limiti diyorum ve çıkıyorum. Ama bu veriler beni heyecanlandırmıyor. Ben şey verilerinin paylaşılacağı günleri bekliyorum artık. İnsanlar gerçek dünyada 2 saat geçirdi falan.
Kaotik.
52 dakika.
Bu dün mü abi?
Gerçekten mi?
Oo, çok iyi.
Çok iyi abi.
Süpermiş ya.
O ne ya?
Benim 47 dakika günlük ortalama Instagram'ım.
Şimdi ben
Bu yalan olabilir mi?
Bir dakika.
Yok, yalan değil.
hazırsanız,
47 dakika diyor. Şimdi de TikTok'a bakmak. TikTok 1,5 saatmiş mesela.
sizce benim kaçtır?
Instagram mı? 2 saati geçiyordur.
Senin TikTok bir 10 saatin vardı.
Aynen, senin bence de bir TikTok'ta 10 saatin var.
Benim Instagram 4 saat 1 dakika zaman geçiriyormuşum.
Otobüste olan süre galiba
Aa,
Ben bir
bu.
hakikaten.
bağımlıyım galiba.
<laughs> Metrobüs süresi bu.
<laughs> AMATEM'e yatırılmam lazım.
4 saat çok ciddi bir rakam değil mi ya 4 saat?
Çok.
Evet, bildiğiniz 4 saat geçiriyorum.
Yani 4 saat yaşamayan insanlar var günde.
Benim günlük ekran sürem 4 saatmiş.
2 saat 7 dakika benim de.
Nasıl böyle bir şey oldu ya? Bir dakika.
Yok pardon, 5 saat 3 dakikaymış ya,
O telefon yeni diye saymamış.
Ben bir bağımlıyım.
uydurum.
Beni böyle ters
Bu arada
5 saat 3 dakika.
gömlekle götürseler ya.
Instagram'ın o ekranı da çok şey değil mi Gizem? Orada manipülatif bir şey var. İşte kendine süre koyuyorsun, bir saat kullanayım ben diye. Bir saatin dolunca da uyarı veriyor. Ama iki seçenek veriyor sana. Ya tamam diyeceksin.
Yine seçenek veriyor.
Yine Instagram'a gidiyorsun tamam dersen. Ya da diyor ki tekrar bu ayarları düzenle diyor. Yani süreni arttırmaya yönlendiriyor. Hiç şey değil. Tamam Instagram'ı kapat diye bir seçenek yok mesela.
<laughs>
Senden adam olmayacak diyor.
<laughs>
Ya telefonum bana nasıl süre koyabilir ya, ne münasebet. Hiç öyle şeylerimi açmam. Hiç umurumda bile olmaz yani.
Telefonun değil de kendin kendine. <laughs>
İşte onu da o telefona sinirlenirim ben.
Tahmin ettiğimden az kullanıyorum. Peki Reels'ı mı çok kullanıyorsunuz?
Ben şeye çok sinirleniyorum mesela bildirim deyince. Kulaklık bildirimi geliyor ya, haddinden fazla yüksek dinlediniz.
Aha.
Çok kıl oluyorum o bildirime. Sana ne ya falan.
Kulak benim, kan benim, damar benim.
<laughs> Ben o yüzden sağır oldum galiba. <laughs> Benimki artık uyarı vermiyor ve çok az duyuyorum.
<laughs>
<laughs>
Ben az kullanmam şuna bağlı oluyorum. Yani önceden çok geziyordum.
Evliyim, çocuğum var.
Yok ondan değil.
<laughs>
<laughs> Ondan değil.
Artık şey yapıyorum. 2-3 arkadaşım var sürekli bana Instagram DM'den video falan gönderiyorlar. Ben öyle artık kendim gezmiyorum da onlar ne göndermiş böyle filtrelenmiş şeye bakıyorum.
Gündemi orada.
Sonra kapatıyorum.
TikTok'ta izliyorum, Reels'ta izliyorum, Twitter'a da giriyorum, oradaki şakaları da öğreniyorum. Sizi daha çok güldürebilmek için <laughs> hepsine zaman geçiriyorum.
Vay. Ben zaten mailin şeye şaşırıyorum.
Keşke işe yarasa benim.
Bu onu açıklıyor zaten. Yani 20 yıl önceki bizim esprileri de biliyor.
Evet.
Evet.
Dün çıkan şeyi de biliyor.
<laughs> Evet.
Külliyat var kızda ya.
<laughs> Aynen.
Evet.
Bir mizah damarı.
Şey diyorum.
Beynim bir kütüphane gibi.
Şu video var ya biliyor musun? Böyle 144 megapiksellik video var. Tabii biliyorum abi falan diyor. <laughs>
Hani hakaret olarak algılıyorum biliyor musun sorusunu.
Bütün mimleri
Biz sonuçta geziyormuşuz Instagram'da.
Çekeyim. <laughs> Peki benim onu sallama.
<laughs> Konuşturmaya.
Evet. Gizli Twitter hesaplarının paylaşımlarını görmek mümkün.
Evet, stalkerlar için bir haber
Aa.
Nasıl? Kilitli hesapların mı?
bulduk. Aynen. İşte haberden ziyade biraz iyi bilgi diyelim.
Postegro gibi bir uygulama mı?
Hayır, bu birazcık daha Google'ın ön belleğinde yapmış olduğu birikimin hack'i.
Ha.
Postegro gibi şeyler de var. Onun da meraklıları varsa bana özelden
Postego ne ya?
O da.
Kitli Instagram'ları görebildiğin fotoğrafları
ulaşabilirler. <laughs>
Ücretli bir uygulama mı?
falan. O ücret.
Ama senin verini de alıyor bir de.
Abi ücretlileri de var, ücretsiz de var. Bir de onu görebilmen için şöyle, ya baktığın kişinin de uygulamayı daha önce kullanmış olması lazım ya da takipçi listesinden birinin kullanmış olması ve senin verilerinin
Çok zor bir şey değil mi bu?
Of.
elde edilmiş olması lazım.
Öf.
Ama herkes bulunuyor demek ki birileri bakıyor yani.
Ben hiç bakmadım. Onun uygulamayı da indirmedim.
Benim haberim değil.
Şimdi bu uygulamasız bulabileceğimiz yöntem şu şekilde.
benim de yoktu valla.
Eğer bu bakmış olduğunuz hesap daha önce herkese açık kullanılmış bir hesapsa arama motorlarına işte indekslendiği için bu tweetler daha önce bunu görmek mümkün.
Hmm. Tabii sonradan kilitlediği için çok bir şey yaramıyor.
Aynen öyle. İşte bu kişinin Twitter kullanıcı adını yazıyorsunuz. Yanına da Twitter yazıp Google görsellerde arıyorsunuz ve tweetleri çıkıyor.
Of.
Ama güncel attıkları da çıkıyor
Bir şey diyeceğim. Bu
Evet.
mu?
çok yararlı bir fayda oldu.
Aynen.
Yararlı bir fayda yalnız.
Herhalde bir
<laughs>
<laughs> Evet hocam.
fayda.
İzleyenler için faydalı bir yarar oldu.
Faydalı bir yarar.
İşte Gizem'in de dediği gibi üçüncü part uygulamalar var. Onları da indiriyorsunuz. İşte karşılıklı bir kullanım mümkünse tüm tweetleri ve profili görebiliyorsunuz.
Ama o kötü şimdi.
Instagram'da da mümkün.
Kendimi de vermek, verimi de veriyorum onu görmek için.
Evet, bir de ona fake hesapla bağlanmak lazım.
Ve senin korkacak bir şeyin
Ya
Hesabı da
yoksa.
senin verini verip ne yapacaksın Twitter'daki verini?
çalıyor.
Ya diyelim ki kardeşim kitli hesabımı açmak istemiyorum. Kötü yani. Uygulama kötü.
Senin Twitter'ın var mı bu arada? Hiç haberim yok.
Var, evet.
Kitli mi?
Ağlayarak yazacağım şeyleri günlük <laughs> yerine Twitter'da yazdığım anonim bir hesabım var.
Ben kitli kullanıyordum, sonra açtım.
Ben de anonim kullanıyorum.
Senin hiç haberimiz bile yok
Sonra?
Ben aşikar her şey ortada, bir mal gibi açık her şey.
varlığından. Benim yok.
Yani.
<laughs> Bayağı Soner Alan.
Siyasi de yazıyorum. Yani
<laughs>
Ben de bu arada, evet.
sonra fotoğrafım var falan böyle bekliyorum yani.
Bugün de müdüre uyuz oldum diye yazıyor. <laughs> Ben aramıyorum ama.
Ama takipleşiyorsunuz.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Baya böyle enayi kullanımı var ben Twitter'ın. Baya enayiyim yani. O yüzden girip bakabilirler.
Of, çok bakacağım ben. Program bitince çok merak ettim.
Böyle kötü bir stalk anınız var mı?
Stalkanımız mı?
Evet.
Bizim yaptığımız mı?
Bizim yaptığımız ve yakalandığımız gibi mi?
Evet. Başınıza gelen, yakalanmış da olabilirsiniz, yakalanmamış ve kötü bir bilgi de edinmiş olabilirsiniz.
Benim yok herhalde ya.
Ya benim maksimum şeyler oldu. Senin var herhalde galiba Gizem, böyle bir anlamsız bak.
Benim yok da sana geçen attığım TikTok geldi aklıma.
Benim de.
Çocuğa paylaştığım şeyleri stalklama bulmuştum, o mu söylemişti diye.
Ha tam işte benim başıma bu geldi.
O benim başıma çok geliyor ya.
Benim de başıma bu geldi.
Bu TikTok'u bana atın, ben koyacağım bu TikTok'u.
<laughs> Tamam.
Aa.
Benim başıma geldi bu.
Vallahi.
Ben yanlışlıkla stalkladığım kendi hesabımdan falan da böyle tatsız şeyler yaşadım yani.
Benim stalklarım genelde hep işle alakalı oluyor. Onu da sonra söylüyorum işte birisiyle toplantı yapacağız. Öncesinde bir yarım saat stalkluyorum. Sonra toplantıda diyorum işte sizi stalkladım diyorum falan filan.
O bana çok korkunç geliyor ya.
Nerede stalkluyorsun mesela?
Toplantıya LinkedIn'e bakıyorsun değil mi mesela?
Instagram'ına, LinkedIn'ine, Twitter'ına
Instagram'da biraz <laughs>
Peki önemli mi?
daha
Mesela baktığın Instagram'da ne görsen seni rahatsız eder?
bir şey rahatsız etmez ya. Ne rahatsız etsin?
Benim çok kötü bir stalk anım geldi aklıma. Erkek arkadaşımla flörtleşiyorken onun başka bir flört olduğunu sandığım bir kızın, o da sanıyorum ha, hiç somut bir şey yok ama ben sanmışım.
Kardeşi mi çıktı?
Hayır, kızın her şeyini stalklamışım, screenshotları aldım, kız grubuna atacağım. Kız grubuna atacağım ama sevgili...
Ha.
<laughs>
O da çok oluyor ya.
Sonra ama kızın her şeyi yani LinkedIn'i, Facebook'u, salak tweetleri <laughs> hepsini attığım için kıvıracak bir yol yöntem de bulamadım. Öyle patlamıştı.
Bayağı bir aradığın stalk anısı bu.
Evet.
Microsoft'tan yapay zeka <laughs> destekli tasarım aracı.
Aynen, Microsoft'un yeni bir ürünü var, Designer. Bu Designer'da sosyal medya...
<laughs> Görsel tasarım.
<laughs> Aynen öyle falan.
<laughs> Aynen.
<laughs> Designer'da işte sosyal medya içerikleri, sunumlar ve görseller.
Tam da iki tasarımcı gidiyor. Oradan bir tanesini çevirelim mi hemen? Gelsin gelsin. Bir konu var.
Evet, ceketi güzelmiş.
Senin fikrini alacağız hemen.
Microsoft'la görsel tasarım.
Anlat hemen.
İnme indi çocuğa.
Söyle.
Buna bağlamak.
Microsoft'ta
Microsoft'un yeni uygulaması Designer işte ürünler tasarlıyor, görseller tasarlıyor, sunumlar tasarlıyor vesaire.
Ya.
Bu senin işini sence elinden alır mı?
almaz, işime yarar.
Bravo.
Bravo!
Bravo.
Çabuk gelin falan diye böyle.
Müdürlük.
<laughs>
<laughs> Çok...
İşte Microsoft'un yeni ürünü Designer, sosyal medya içerikleri, <laughs> sunumlar ve görseller oluşturmanızı sağlıyor.
Tamam.
İşte bu araç yaklaşık 3 gün önce ön izlemeye açıldı. Canva'ya benziyor biraz. İşte sosyal medya içerikleri için metin ve hashtag önerilerinde de bulunuyor.
Güzel.
Bir aracı var.
Güzel.
Oraya tam olarak nasıl bir tasarım istediğini yazıyorsun. Ek olarak kendin de görsel yükleyebiliyorsun.
Süper.
Ve sonucunda çıktı olarak bir tasarım alıyorsun.
Ben bunu kullanırım.
Ben şey gördüm hafta sonu. Bir bira reklamını yapay zeka ile yapmışlar video. Gördünüz mü?
Ne reklamını?
Bira. Rastgele demişler ki Bir bira markasının reklamını yapsan ne yaparsın demişler. Bir video çıkmış ortaya.
Çok mu iyi?
Yok, çok iyi değil. Coca-Cola'nın işte bu bahçede falan eğlenen insanlar videosu tarzı bir şey ama elleri falan hala yapamıyor ya yapay zeka.
<laughs> Ne dişleri.
Çok kötü o. Bir de böyle bira içmeleri de çok <laughs> saçma.
<laughs> Creepy bir şey çıkmış.
Emzik gibi böyle emiyorlar falan. <laughs> Çok saçma, korkunç bir şey olmuş yani.
İzleyeceğim o videoyu.
Öğrenecek, öğrenecek.
Tam da animasyon yapabiliyor diyecektim.
<laughs>
Bunun üzerine bu bilgiyi vermeyeceğim.
Bu şey çok şu insanların çok işine yarar. Benim sektörümde freelance yapmak istiyorsun mesela sosyal medya uzmanı ama tasarım bilmiyoruz ya bizler.
Hmm.
Orada hani dışarıdan bir restorana sosyal medyasını yapacaksın.
Evet.
Tasarımı ona yaptır, kendin sosyal
Canva'nın gelişmiş versiyonu oluyor işte.
Canva da yaptı zaten
medyasını yaptır gibi.
Hmm.
Evet, aynen.
yapay zeka ekle. Ama şeyi merak ediyorum mesela hepsi OpenAI'dan mı çekiyorlar yapay zekayı yoksa kendi yapay zekasını mı koymuş?
Değil. Bence çekmiyorlar. Sonuçta şu bir tane daha görsel ürettiğimiz ne vardı?
Midway.
Ha.
Ha, Midjourney.
O mesela OpenAI kullanmıyor herhalde.
Yok o çünkü Midjourney kendi yapay zekası aynen.
İşte onun gibi. Herkesin kendi yapay...
Kendi sorunuzu cevapladınız. <laughs> Teşekkür ederim.
Aynen.
Zaten mailim bilmiyordu cevabı. <laughs>
Aklım çıktı zaten cevap vermek zorunda kalacağım diye.
Hemen defteri karıştırıyor.
<laughs> Telefon verin.
Belki yazmışımdır bir yere diye. Çekiyorum ikinci ve son konumu. Yazılımcıların şirketlerinden beklentileri adalet ve iyi maaş.
Enteresan bir veriyle karşınızdayım.
Hak, hukuk, adalet.
Adessa Turkey'in Türkiye'deki yazılımcılarla yaptığı geniş araştırma sonuçlarına göre yazılımcıların %37'si şirketlerinden evvela adalet bekliyormuş.
Hı.
İkinci tercih edilen en büyük şıksa tatmin edici ücret %28'i böyle cevap vermiş. %15'i çalışana değer verilmesi demiş. %14'ü ise iyi iletişim olmasını söylemiş. Siz bu şıklarda kendinizi nereye koyuyorsunuz?
Ben yazılımcı değilim abi, ne alaka?
<laughs> Ya of.
<laughs>
Konu bitti, kapat. Gizem çek ikinciyi falan diye.
Aynen.
Hayır, bak şöyle cevaplayabilirim. Nişanlım yazılımcı olduğu için onunla hani çok fazla iş konuşuyoruz. Şey, o en fazla bu iletişim konusundan rahatsız. Çünkü hep şunu savunuyor. Bir yazılımcının iyi yazılım yapabilmesi için etraftaki insanların iyi feedback vermesi gerekiyor diyor. Bazen kurduğu yanlış bir cümleyle mailini de bilir hani yazılım okuduğu için. Ben yanlış bir şey kodlayabilirim ya da istenileni veremeyebilirim. O yüzden hani iyi bir iletişim, sürekli Scrum yapıyorlar mesela iyi iletişimin kurulması adına. Ondan çok şikayetçi oluyor. Onu adalet şey olarak mı?
Adalet niye demişler onu anlamadım ya. Yazılımcıların
Acaba iş dağılımı olarak mı yoksa maaş skalası olarak mı?
yok ya maaşına ayrı olarak adalet diye cevap vermişler. Biz de böyle bir şirkette olmuş belki biliriz diye düşündüm ama
İş dağılımı olarak olabilir.
Belki şöyledir.
<laughs> bir fikrimiz yok.
Yazılım süreçlerinde özellikle iletişim becerileri güçlü insanlar takım lideri oluyor.
Yazılımcılar yazsın niye adalet?
Aynen. Aynen.
Yazın yorumlara.
Teknik bilgi kısmında yetersiz gördüğü biri ise eğer o iletişimi kuvvetli kişi bunu adaletsizlik olarak nitelendiriliyor
Heh, evet.
Hmm.
olabilirler.
Olabilir. Olabilir.
Ya evet, bir de adalet genel olarak her yerde önemli ya.
Evet, katıldım. <laughs> Sadece yazılımcılara adalet falan.
Adalet sadece bir kelime.
Adalet mülkün temelidir falan.
<laughs>
Sana bana sorsalar adalet der miyiz? Yani bir şirketten beklentiniz nedir?
Ya dersin şu adalet diye genel bir kavram olunca biraz saçma oluyor ama mesela liyakat deyince daha aklımızda canlanabilir.
Hakkaniyet yani.
Hani yaptığın İş karşılığında maaş da aslında adalete giriyor.
Evet, hepsi.
Uygun ücret almak da, terfi de adalete giriyor.
Çalışma şartları da.
Her şey adalete giriyor aslında.
Aynen.
Yani.
Siz böyle bir soruya ne cevap verirdiniz peki?
Hak, hukuk, adalet. <laughs>
Ay her şeyden önce ben yazılımcı olsam asla Türkiye'ye iş yapmazdım.
Yazılımcı olsan değil ya,
Yazılımcı olsam
Biliyorum,
kendin olsan.
değil.
anladım da yine de bunu
Evet.
Kıvırmak için.
söylemek <laughs> istedim. Yazılımcı olsam çalışacağım son ülkelerden biri olurdu herhalde. Türkiye ki uzaktan çalışma imkanları en geniş iş alanlarından biri.
Evet.
Zaten İngilizce bilenlerin çoğu Türkiye'ye çalışmıyor.
Evet.
Evet, öğrenin. Cambly.
Sinan gibi mesela.
<laughs>
<laughs>
Ya bir sponsorumuz olsun.
Troll ya. <laughs>
Ben hep ürün yerleştirmek <laughs> istiyorum.
İkası yerleştir.
İçinde kalmış.
Oraya buraya.
İkas en hızlısı.
<laughs>
Ya genel olarak
Adalet vardı, başka ne vardı?
Adalet, tatmin edici ücret, çalışana değer verilmesi, iyi iletişim.
Ay, hepsi aynı yere olurdu ya.
yani evet aşağı yukarı aynı şeyler. Bir ben oraya esneklik ekleyebilirdim.
Gözüme baka baka. <laughs> Oraya ben bir esneklik.
Hocam bir esneklik alabilirsek.
<laughs>
Ne demek esneklik tam olarak?
Mesela 9'dan sonra geldiğimde bana uyarı gelmese
Çalışma saatleri falan diyor.
Ya mesela şey yapabilir miyim müdür?
keşke. <laughs>
11'de gelip 3'te çıkabilir miyim <laughs> falan diyormuşum. Yani bilmiyorum.
Şey diyecek, TikTok'ta gördüm İsviçre'de öyleymiş falan.
<laughs>
İsviçre'ye gitmedin mi <laughs> sana?
<laughs>
Sen de görmedin mi müdürüm? Ya değil ama mesela koşullar, şartlar değişiyor. İşte pandemi yeni bir şeyin, sistemin önünü açtı herkes için. Şirketlerin de buna uyum sağlaması gerekiyor. Kendi şirketimiz özelinde söylemiyorum ama uygulanabilecek her alanda, sektörlerde çalışanlar için daha fazla esnekliğe ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Özellikle bizimki gibi mesela çalışma tanımının ve sürelerinin çok belirsiz olduğu ülkelerde.
Heyecanlanıyor.
<laughs> Ne çıkacak acaba?
Dünyada ve Türkiye'de en çok tercih edilen tarayıcılar belli olmuş.
Bir, Chrome.
Şimdi dünya ile Türkiye'yi karşılaştırmakla başlayayım. Şimdi dünyada evet Chrome hakikaten birinci ama %64'le.
Çorum.
Hı hı.
<laughs>
Ne diyor?
Salak ya.
Ne diyor?
Biri <laughs> Google Çorum demişti ya biri <laughs> yayında.
Çorum diyor.
Evet.
O videoyu bana atın şey yapayım.
Buraya koymayayım.
<laughs> Tamam.
Bu da her şeyi bana atın diyor.
Çok
Bana
<laughs>
içerledi.
atın adam.
Aynen. Geçen programdan sonra.
Türkiye'de sizce hangisidir? <laughs>
Internet Explorer.
%77 <laughs> Chrome kullanıyormuşuz web tarayıcı olarak.
Çok iyi.
Tüm platformlar genelinde. Sizin de Chrome mu bu arada üçünüzün?
Cevap vermek istemiyorum.
Ben Arc deniyorum bu aralar.
Arc.
Ha.
Farkı nedir?
Daha böyle yeni tasarım, çok alakasız. Yani sekmeler mesela yukarıda değil de solda falan.
Solda.
Not alabiliyorsun yine şeyden, browser'dan çıkmadan. Böyle bir sürü özelliği var. Yazılımcılar arasında da popüler, Twitter'da görürsünüz. <laughs> Ama şöyle bir anım var benim tarayıcılarla alakalı. Yıl böyle 2006 falan. Evde bilgisayar var. Internet Explorer kullanıyorum. Yeni internet ADSL yaygınlaşıyor Türkiye'de. Hep internet kafeler var genelde. Bir forumda şey anketi vardı. Hangi tarayıcıyı kullanıyorsunuz falan şey var işte. Chrome var, Opera var. Chrome da yeni çıkmış o zamanlar bilmem ne. Ben de şey düşünüyorum. Explorer varken başka şey niye kullanayım ki falan diye düşünüyorum. <laughs> Öyle.
Explorer değil ama yani tamam.
Chrome varken neden başka bir şey kullanayım?
Arama motoruysa Google ama Safari açıkken hiç gidip Chrome'a geçmiyorum.
Chrome'u ben de öyleyim bu arada.
Safari mi kullanıyorsunuz yani?
Safari kullanıyorum evet.
Evet, ben hep Safari kullanıyorum ama şey mesela son zamanlarda Opera da kullanmaya başladım.
Vay be.
Ara ara bir şeyleri kapatıyorlar ya, onun kendi içindeki VPN'i var diye de.
VPN'i var. İşte o tarz özellikler önemli oluyor. Mesela ben de Opera'yı o yüzden seviyorum. Bir de artık hız da önemli olabiliyor. Chrome çok kasmaya başlamıştı. Düzelttiler mi bilmiyorum.
Opera'nın alanı da dar olduğu için çok daha hızlı.
Ya Safari ile Chrome arasındaki çok böyle bir hız farklı gelmiyor bana mesela.
Safari çok hızlı bence ya. Mac kullanıyorsanız.
Ya hiç, aynen.
Evet evet, o yüzden.
Ya Mac kullanıyoruz. Bilgisayarlarımız da Mac ama Mac geldi yine Chrome indirdim Safari'den ilk işim. Niye öyle bir alışkanlık var bilmiyorum ama.
Şundan dolayı oluyor işte. Yaygın kullanılan Chrome olduğu için herkes sitelerini Chrome'a göre optimize ediyor.
Evet.
Evet evet.
Bazen Safari'de sapıtabiliyor siteler. Sonra tekrar
Evet.
İzin verme olasılığı falan
Chrome'a gidip bakman gerekiyor.
Ya mesela Google Meet'te girerken bile Safari'den açınca atıyor sürekli, Chrome'a geçince düzeliyor.
düşüyor Safari'de. İşte kamera, mikrofon izni bile sıkıntı olabiliyor bazen.
Aynen. Evet.
Chrome çok daha rahat.
Ben her toplantıdan düşüyorum mesela. Her yerden.
Bir ara Brave diye bir şey kullandım. O da Brave.
Rave mi?
Brave evet gördüm
Hı.
Ben Edge de çok kullandım
onu.
Evet.
bir süre.
Tamam.
Ne oldu?
Hadi abi anlat ne olur. <laughs>
Edge dediği şey Edge de o yüzden.
Yanlış telaffuz. <laughs> Aynen yanlış telaffuza şey yaptım.
<laughs>
Yeter artık ya falan.
Çağrı Hoca triggerlandı gördünüz mü?
Yok, hiç uyarmam normalde anlaşılmayacak
<laughs>
<laughs> Edge.
derecedeydi böyle.
Edge falan diye.
Edge.
Ben de Chrome kullanmıştım.
Evet. TikTok'ta en çok kullanıcıya sahip ülkeler belli oldu.
Evet. <laughs>
Bangladeş,
<laughs>
Yani
Türkiye.
Evet oldu falan diye.
mailin tek başına göğüslüyor olabilir bu şeyi mesela.
Türkiye istatistiğini sırtında taşıyor.
Türkiye'yi istatistiğinin sırtında. <laughs>
Ya evet, size güzel bir haberim var. Gerçekten bayağı iyi bir sıradayız. Artık başarı mı bu bilmiyorum ama Data Reportal'ın verilerine göre TikTok'ta en çok kullanılan kullanıcıya sahip ülkeler sırasıyla. Bir, sizce?
Bir.
Türkiye.
Türkiye bence.
Yok ya, Hindistan falan.
Brezilya.
Daha mantıklı.
Aa şey mi?
Amerika mı?
Uzak Doğu mu?
Nüfusu falan düşünün
Uzak Doğu
Çin.
ya.
Çin
Ha, nüfusa
Ama
mi?
göre mi oranlayacağız?
yasak ya Çin'de.
Sen söyledin demin.
Uzak Doğu Çin şey.
Çin mi?
Hindistan.
Çin.
Amerika. Ha.
Bangladeş diyor ya.
Ne?
Bangladeş.
Ben Bangladeş hakkında ne biliyorum?
Spesifik böyle.
Orada telefon var mı ya?
Amerika Birleşik Devletleri 113.3 milyonla birinci sırada. İkide de Endonezya. Endonezya. <laughs> Ben ne konuşamıyorum ya.
Aa, yakın şey yapmışım ama yani.
Yakın şey yapmış.
Ha Bangladeş, ha Endonezya.
Ha.
Endonezya'da 109.9 milyon kullanıcıyla. Üçte de Brezilya var. 82.2 milyon. Türkiye'de 9. sırada 29.9 milyon.
Ama Türkiye çok geride kalmış.
Çok gerideyiz ya harbi
9 ne ya? <laughs>
Ama yani
gerçekten.
Ama işte şey, nüfusu fazla olanlar işte
Filipinler, Tayland, Rusya falan bu tarz ülkeler var.
Evet.
geçmiş bize.
İyi de Rusya, evet ama Rusya çok.
Biz bayağı iyiyiz bu arada <laughs> orana göre.
Nüfusla oranla biz yine bayağı
Çin kaçıncı sırada?
Çin'de
Çin yok.
Orada
yasak ya.
Çok ilginç.
yasak yasak.
Yasaktır, evet.
Ay bir dakika, bu ByteDance nerenin şeyi?
Çin'in.
Kendi uygulamalarında kendi
Kendi ülkesinde yasakmış olan. <laughs>
Yok yok değil değil de ama çok sık
uygulamaları yasak mı?
2 saattir yasak diyorsun.
yasaklanıyor.
Ben sana uyup da oltaya düşüyorum şimdi.
Hayır hayır.
Yok yok değil diyor 2 dakika
Yok yok değil diyor.
<laughs>
Yok
sonra da.
Şu yüzden dedim, çok sık yasaklanıyor ya orada bir şeyler.
değil de. <laughs> Evet.
O yüzden etkileyebilir.
Bakacağım, merak ettim ya.
Bak.
Bu arada gerçekten kendi uygulamalarını yasaklamama durumu oluyor mudur acaba?
Kendi uygulamaları adamların.
Neye bakıyorsun İlkem şu anda?
<laughs> O Çin'deki yasakları takip ediyor.
Şeye Çin'de yasak mı?
Liste çok uzun abi.
Yok yok. Aa. Ya öyle bir spekülasyon çıkmış da zaten ana merkezi Çin'de ya.
Değil mi?
O zaman teşekkür ediyoruz bu süper yayın için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Ay gene el salladım.
Hoşçakalın.
Bye bye.
<laughs> Bye bye.